Hepinize merhaba arkadaşlar. ÖSYM'nin son 5 yılda 4 kez sorduğu hücre bölünmeleri konusunun sorusunu birlikte çözeceğiz. Şu an grafik sizin önünüzde de var zaten. Hücre bölünmelerinden 2020 yılında hariç 2 yılda bir sormuş ÖSYM, bu yılda gelebilir. Dikkat edelim. Şimdi yetişkin bir insanda bulunan bazı hücreler verilmiştir demiş. Bu hücreleri tek tek saymış bize. Olgun hangileri buna göre demiş. Verilen hücrelerde hangisine mitoz bölünme geçiremez demiş. Şimdi bizim bazı hücrelerimiz mitoz geçiremiyordu değil mi? Bu konuları aşina olmamız lazım. Ufak bir konu özeti de yapalım hemen. Olgun memeli al yuvarları. Arkadaşlar bunlar çekirdeklerini kaybediyorlar. Çekirdeklerini kaybettikleri için bölünemiyorlar. Bu yüzden mitoz da geçiremiyorlar. Tabii o al yuvarlarda başlangıçta çekirdek oluyor, sonra kaybediyor. Bu detay olur TYT için. AYT'de daha detaylı görüyorduk bu al yuvarlar oksijen depolama konusunda vesaire ama şu an bunların çekirdeklerini kaybettiklerini ve çekirdeklerinin olmadıklarını bilmemiz yeterli bize. Çekirdeksiz diyelim. Geçirmez yani bu yüzden. Sinir hücrelerinde de aynı şekilde sinir hücreleri arkadaşlar mitoz geçirmez diye kabul ediliyor. Aslında bu da yanlış. Çünkü son yıllarda beyindeki hücrelerden bazılarının mitoz bölünme geçirebildiği kayda alınmış. Bu MEB'e yani bizim TYT AYT'de ne zaman işimize yani ne zaman kullanırız derseniz bilmiyorum. Yani bir 3-5 yılı var gibi geliyor. Çünkü hemen bunlar direkt makaleler hemen olmuyor arkadaşlar. Kitaplara geçilmiyor ama şu anlık bunu mitoz bölünme geçiremez olarak alıyoruz. Gözdeki retina hücreleri, bu da arkadaşlar mitoz bölünme geçiremiyor. Yumurta ve sperm hücreleri, bu da mayoz bölünmeden sonra mitoz bir hücre mayoz bölünme geçirdikten sonra bölünemez diye bir şey kabul ediyoruz. Bu yüzden ikisi de geçiremiyor. Çünkü yumurta ve sperm hücreleri yumurta ana ve sperm ana hücrelerinden oluştuğu için mayoz bölünmeleriyle bir daha mitoz geçiremiyorlar. Karaciğer hücreleri demiş. Bu mitoz bölünme geçirebilir. Bolca geçirir. Deri hücreleri de karaciğer deri hücreleri de mitoz geçirir. Yani bu yüzden cevap bu yüzden 4, 5 ve 6 geçirebilir. Geçiremeyenleri sordukları için cevap 1, 2, 3, 4 E şıkkı olacak. Bu karaciğer hücreleriyle ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Hani karaciğeri başkalarından alıp birine veriyor. Tekrar onarılma süreçleri vesaire oluyor. Yani aktif olarak mitoz geçirebiliyor. Keza deri hücreleri de aynı şekilde. Bu tarz soruların devamı için kanala abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.